Evet, Gordes köyüne geldik. Burası UNESCO Dünya Mirası'nda Fransa'nın en güzel köylerinden birisi olarak seçilmiş. UNESCO Dünya Mirası'nda. Buradaki yapıların çoğusu harç kullanılmadan, çivi kullanılmadan taşların kuru kuru üst üste geçirilmesiyle yapılmış. Yani değişik bir mimari, taş evleriyle meşhur. Ünlülerin de evleri bulunuyor burada. Böyle yine bir kale var burada. Yani Roma döneminden kalma bazı yapıları var, yeraltı tünelleri var. Turistik yerlerde bile Fransa'da şu kural geçerli. Yani 6-7 olduğu zaman her yer kapalı. Yani 6-7'yi bırak, pazar günü olunca bile her yer kapalı, her yer. Turizmi murizmi dinlemiyor. Yani kimse para kazanmanın derdinde değil. Herkes hakkını arıyor. Böyle pazar günü marketler, kafeler, restoranlar çoğusu kapalı. Hafta içi de cumartesiye kadar işte saat 12 ile 3 arası servis var. Sonra kapatıyorlar. Akşam 7'den 11'e kadar tekrar açılıyor bütün restoranlar, kafeler. Yani her zaman yemek bulamazsınız. Biz bazen böyle çok turistik, çok doğal güzelliklerin olduğu yerde <laughs> diyoruz ki bazen burada bir Türkiye'de böyle bir yer olsa, doğal güzellik olsa yani buraya mutlaka bir kafe, restoran açarlar ve 24 saat açık olur yani.
Bunlara gerçekten bazen ben de anlam veremiyorum. Evet Tarık, nasıl buldun Gordes kasabasını?
Güzel. Güzel, fena değil. Ama çok rüzgarlı hava.
Hı. Evet. Bura neymiş Tarık? Böyle bir neye benziyor bura?
Bura Salle des éditions du château.
Şato muymuş burası?
Hı hı.
Yani şatoyu şöyle çekelim. Gezelim mi şatoyu da? Bakalım şato açıksa şatoyu gezelim. Buranın da açık olacağını pek zannetmiyorum. Şu şekilde böyle bir şatoları var. Buradan. Bu arada 300 yıllık bir köy burası.
I'm going.
Murat orayı gördün, çok güzelmiş.
Böyle dar sokakları. Çok değişik. Küçük dar sokaklar. Burada bir de yolunuzu bulmak için böyle işaretler koyuyorlar. Bunu bütün Fransa'da görebilirsiniz bu şekilde. Renkler. Yani bunun okumasını bilmek gerekiyor tabii. Yolunuzu kaybetmemeniz için böyle bütün köşe başlarına, taşların üzerlerine işaretler koyuyorlar. Bu şekilde turistler burayı da tabii ki istila etmişler. Burada da bir küçük kilise var. Gordes kasabası lavanta tarlalarıyla çevrili.
Evet, arkamda gerçekten mükemmel bir manzara var. Yani üzüm bağları, lavanta tarlaları, meyve bahçeleriyle yani çok güzel bir ovanın tam tepesinde, yüksek bir tepede Gordes kasabası. Taş yollar, yani buradaki taş yapılarda ilginç. Kireç taşı çoğusu ve aralarında harç görünmüyor bu şekilde. Bazı evlerde de hiç harç ve çivi kullanılmadan taşlar birbirine geçirilerek yapılmış. Burada küçük bir köyde o şekilde yapılmış. Orayı da göstereceğim. Hani güzel bir köy. Gerçekten manzarası yani görülmeye değer. Karpostallık. Tam Instagram'lık diyorlar ya. Tam Instagram'lık bir manzara yukarıdan bakınca. Ve arkamızda da bu şekilde. Evet, Murat'la Gordes köyünün etrafını dolaştık. Yani gerçekten ben hayran kaldım. İçerisini bu kadar gezmemiştim. Biz de ikimiz de Murat'la beraber inşaatçı olarak ne düşünüyor Murat? Yapımı yani güzel değil mi? Taş binalar falan.
Tabii ki de yapılar güzel. Özenle yapılmış. Zaten ustalar yapmış yani. Gerçekten usta yapar tabii.
Değil mi?
Güzel yani. İşte bak.
Yani, evet, yani bu barbakan diyoruz biz bunlara.
Değerleniyor.
Böyle delikler bırakıyoruz ki arkadaki biriken su, sur duvarının arkasında biriken su aksın diye. Ve buradan da usta iyi çalışmış o zaman Murat. <laughs>
Evet.
Bu şekilde Murat'ın hemen dikkatini çekti. Burada da var yani aynı şekilde bunlardan su akmamış ama diğerinden su gelmiş. Eğer o su gelmezse bu duvar şişmeye başlıyor balon gibi ve sonra yıkılıyor tabi. Yani şu karşımdaki manzara harika. Şimdi karşıya geçince de bu tarafa baktığınız zaman harika bir manzara olacak. Birazdan Gordes köyünü Murat'la beraber turladık. Yani nereye bakacağımızı şaşırıyoruz. Gerçekten ara sokakları da gezme istiyoruz ama Biraz da dik.
Bayağı
Bayağı dik. Şurasıydı o deminki villanın girişi. Özel mülk dediği yer. Burası. Buradan giriliyor. Yani bayağı da büyük. David Guetta'nın da şeyi varmış burada. <laughs> Villası varmış. Onun da olabilir belki de.
olabilir.
Bir de şu dikkatimi çekti. Duvarların üzerinde böyle taşları dik koymuşlar. Bütün bahçe duvarlarının üzerinde taşları dik koymuşlar. En son taşlar, yani alttakiler yatık ve bu en son taşlar da dikine koyulmuş. Bunun da yani 2 metreden sonra tabii bunlar yüksekliği. Birisi çıkmaya çalıştığı zaman orada uçları sivri olduğu için engel oluyor ve hırsızın veyahut da istenmeyen birisinin çıkmasına engel oluyor bu tür duvarlar. Az önce şeydeydik. Neydi oranın adı?
Banansol.
Ha, Valansol'daydık. Orada güzeldi.
Evet. Lavantalarıyla meşhur. <clears throat> Güzeldi yani orası da. Tabii buraya göre farklı. Buranın mimarisi çok farklı var.
Burası daha yani o köyde değişik, güzel. Çiçekli böcekli böyle lavantalar falan. Ama burası biraz daha böyle taş mimarisiyle daha öne çıkıyor. Biraz da çok dik. Ben burayı şeye çok benzettim. İtalya'da neydi? Portofino. Portofino'yu <laughs> andırıyor bana, bilmiyorum, değişik bir şekilde.
Cinque Terre.
Çünkü yüksek olduğu için bir de o taş binalar orada da var. Gerçi oradaki yapılar daha renkli.
Tabii oralar daha
Sarı, kırmızı, işte kiremit rengi falan. Evet. Bu şekilde şeyi gezdik etrafını. Şimdi başladığımız yere geri dönüyoruz. Burası dediğim gibi Fransa'nın en güzel köyü olarak seçilmiş. Çok ünlülerin villalarının olduğu, gizli villaların olduğu söyleniyor. Dediğim gibi burada David Guetta'nın da villası var. Yani otantik mağazalar, kafeler, restoranlar güzel bir şekilde her tarafta taş yapıların içerisinde uyum sağlamış yani. Her şey birbirine uyum sağlamış burada. Böyle hani bir mor bir şey göremiyorsunuz.
Gerçi görebiliyoruz aslında. <laughs> Çünkü lavanta <laughs> değil mi? <laughs> Lavanta rengi mor iyi bir örnek olmadı. Burayı temsil ediyor aslında. Yani cırtlak bir şey göremiyorsunuz. Modern yapılar göremiyorsunuz burada. Çünkü modern yapıların, modern mobilyaların, modern dekorasyonlar bir ömrü var. Yani bir moda olduğu için, o moda bittiği için o 10 sene sonra, 20 sene sonra onun artık bir zevki, şeyi, göze hoş gelirliği kalmıyor. Ama bu taş yapılar mesela 300 senedir aynı şekilde duruyor. Ben şimdi burada bir şey görüyorum. Dur bir saniye. Bu amcalar neden böyle giyinmişler? Bonjour.
Bonjour.
C'est un hôtel ici?
Oui.
C'est un hôtel?
Oui.
Ouais, mais il est de l'autre côté.
Et de l'autre côté?
C'est ça l'hôtel, ici c'est le parking.
Ah, c'est le parking ici. Je peux vous filmer si ça vous dérange pas?
Oui, nous, oui, il n'y a pas de souci.
Ah, merci. Là, c'est l'hôtel, c'est ça?
Oui.
Ah ouais. Abey Otel yani arı otel burada. O demek ki işte gördüğümüz havuzlu yerin
Girişi.
evet, girişi.
Girişi burası.
Altta da o villa vardı. Buradan da mükemmel bir manzara var. Evet. Çok güzel. Yani hiç doğasını şeyini bozmadan, buranın yapısını bozmadan bu şekilde mimarisini korumuşlar. İstersen 5 yıldızlı otel de yapabilirsin. Yani şurada mesela şu taşları görüyorsunuz. Mükemmel bir şekilde dizilmiş. Her taraf harç bile yok aralarında yani. Boşluk bırakılmış. Öyle bu şekilde.
Monsieur, vous pouvez nous filmer nous, par contre les voitures, il faut éviter.
D'accord. Non, je filmais en fait les murs.
D'accord.
C'est ça qui nous intéresse en fait.
Ok.
Et les fleurs. <laughs> Merci beaucoup.
Avec plaisir.
Merci. Evet, arabaları çekmemizi istemediler. Dediğim gibi yani belki arabasını, plakası falan çıkardı.
Özel kişiler olabilir galiba.
Özel kişiler olabilir. Evet, dediğim gibi buralar biraz jet sosyete mi diyelim Murat?
Öyle diyelim.
Yani köy olmasına rağmen şeyi çekiyor burası. İnsanları çekebiliyor.
Abi mimari eski kalmış. O yüzden hani bir şey bozmamışlar biliyor musun? Yapıldığından beri. O yüzden hani çekiciliği de bu.
<clears throat> Aynen. Yani şurada mesela küçücük bir çıkmaz sokakları var ve sonunda bir restoran var. Ve restoranda abicim Michelin yıldızı. Yani <laughs> söylemeye gerek yok.
Evet. Demin de zaten en ünlü kafelerden birisi. Burası kafe mi oluyor, restoran mı? La Durée.
Cüre Fransızların biraz restoran değil de pastane tarzı diyelim.
Kafe, restoran. Pastane.
Zaten meşhur.
Evet.
Paris'te de var, Cenevre'de de var.
Monaco'da falan da var mı?
Monaco'da da var. Evet.
Burada da yani evet. Bu bir köyde yani bu kadar lüks bir restoranın, kafenin, pastanenin olması da her şeyi artık ifade ediyor. Arkamda da şato var. Şu an kapalı olduğu için orayı gezemiyoruz. Biraz geç geldik. Bu pastane de kapalı. Yani dediğim gibi Fransa'da restoranlarda bir kural var. Hafta içi saat 1'den 12'den 3'e kadar.
12'den maksimum
Ondan sonra da saat 7'den 10'a 11'e kadar restoranlarda yemek yiyebilirsiniz.
7'den 10'a kadar. Yani,
Ondan sonra yani adamların keyfine kalmış. Cumartesi, pazar bazen kapalı, pazar kapalı oluyor zaten.
evet, bugün mesela pazar erken kapatmışlar 6'da.
Evet.
Normalde 7'de.
Binlerce yani turist de gelse, burası yıkılsa da açmazlar yani. Öyle bir huyları var. Bu şekilde biz de geldik, kapısının önünde <laughs> fotoğraf çekilebiliyoruz sadece.
Şu anda tam gerçek Provence'dayız yani. Asıl Provence yeri burası.
Yani evet. Provence'ın merkezi değil mi burası?
Merkez evet.
Evet.
Amerikan daha çok turistlerin tercih ettiği bir bölge buralar.
Evet. La Provence'ın merkezindeyiz. Dediğim gibi yıkılsa bile, yani bizde olsa, Türkiye'de olsa burası gece 2'ye 3'e kadar değil mi? Açık olur. Ondan sonra yok öğlenleyin kapatayım, bir de açayım, 4'te kapatayım, öyle bir şey yani mümkün değil, olmaz. Bu şekilde gezdik. Şimdi başka burada bir şeyler daha var. Yani dediğim gibi hangi sokağını gezsek bilemiyoruz. Şöyle aşağıya doğru gitseniz daha güzel yerler var belki. Ben yani bayır ine çıka yoruldum zaten bir saat. Burası ayrıca Marsilya Havaalanı'na bir saat. Biz Marsilya'da oturuyoruz zaten. Az önce bir saat uzaklıkta da lavanta tarlalarının olduğu, ne köyüydü lavanta tarlalarının olduğu, ben hep ismini unutuyorum.
Valensol.
Valansol'daydık. Biz oradan geçtik buraya. Orada da biraz gezdikten sonra, yani şu an Haziran ortası, tam lavantaların çıktığı bir dönem. Temmuz ortası, Temmuz sonuna kadar lavanta tarlalarının çekilebilirsiniz. Ondan sonra hasat başlıyor tabii. Ve renkleri daha solmaya başlıyor.
Evet Tarık, şimdi Gordes kasabasını gezdik. Yani bir saattir de yoldaydık. Yoruldun mu?
Yoruldum birazcık.
Şimdi yolda gelirken bir de ne yedik?
Ne yedik? Dondurma yedik. Başka böyle piknik yapmıştık. Böyle börek falan yedik.
Çay içtik değil mi?
Çay içtik, evet.
Ondan sonra bir de ne aldık orada? Bir meyve aldık.
Meyve aldık.
Kiraz mı?
Kiraz aldık.
Evet. Nasıl, güzel miydi kirazın tadı?
Kirazın tadı güzeldi, evet.
<laughs> Sen yol boyunca ne yaptın? Telefonla mı oynadın? <laughs>
Yapacak bir şey yoktu tabii ki de.
Şimdi Tarık, bu Gordes kasabası Fransa'nın en güzel kasabasıymış.
Hmm.
Fransa'nın sence yani Fransa'nın en güzel kasabası olabilir mi sence?
Bence olabilir. Çünkü böyle eski tarzını böyle seviyorum biraz.
Hı hı.
Manzaralar her yerde var.
Evet.
Bir sürü güzel böyle antik restoranlar falan var.
Evet.
Bir de küçük butikler de var, efsaneler de var.
Evet.
Bir de şey şatolar da var. Onun içinde müzeler falan oluyor.
Biz şatoya giremedik. Kapalıydı.
Evet maalesef.
Yani etrafını gezdik. Biraz dik değil mi? Yorulduk. Yani burası da yine demin bahsettiğim gibi üzüm bağları, lavanta tarlaları ve meyve bahçeleriyle çok büyük bir ovanın ortasında bir tepede bir köy. Bunu daha önce söylemiştim. Biraz rüzgar alıyor burası tepede olduğu için etrafı boş. Gerçekten biz beğendik yani. Fransa'nın en güzel kasabası olabilir mi?
Olabilir.
Yani bence daha güzel yerler vardır.
Biraz olabilir.
Ama gerçekten de görülmeye değer yani, değil mi? Görülmeye değer. Ben aslında şeyi merak ediyorum. Saint Michel. Saint Michel'i biliyor musunuz çocuklar? Kızlar Saint Michel. Bilmiyor musunuz? Neyse. Teşekkür ediyorum Tarık.
<laughs> Bir şey değil.
Hadi bakalım.
Hadi.
Buranın en güzel manzarasının olduğu yerdeyiz. Biz az önce kimse yoktu. Şimdi herkes fotoğraf çekilmeye geldi. Buradan en güzel nokta fotoğraf çekilebilecek. O yüzden buranın herhalde Fransa'nın en güzel köyü olduğu, kasabası olduğu söyleniyor. Bu şekilde. Buradan da şöyle dönersen Muratçım, bütün ovayı görebiliyoruz. İşte üzüm bağları, zeytin ağaçları, lavanta tarlaları etrafında böyle çok güzel bir köy. Ve çok güzel bir güneş batışı da var. Gün batımı da var burada. Az önce bahsettiğim Muratçım, şurayı da çekersen duvarlardan bahsetmiştim. Hani dik taşların olduğu yer. Burada da o duvarların üzerinde o dik taşları görebiliriz. Bütün duvarların üzerleri böyle bu şekilde. Evet, az önce Gordes'un merkezindeydik. Şimdi böyle demin dediğim gibi karşıya geçip karşıdan manzarayı çekiyoruz ve yanımda canım kızım Selenay var. Selenay, nasıl buldun Gordes'u?
Bence çok güzel. Gerçekten görülmesi gereken bir yer yani. Çok beğendim.
Çok beğendim.
Çok beğendim.
En çok ne dikkatini çekti buradaki yapılarla alakalı?
Hmm,
Ne bileyim hani turistik bir yer olmasına rağmen mesela bizim en meşhur demin Murat da dedi, Cumalı Kızık var mesela <laughs> Bursa'da. Cumalı Kızık köyünde yani 500 yıllık olmasına rağmen ne dedik, seyyar satıcılar var, değil mi?
Bursa'da.
Tahtadan kılıçları artık kaldıralım yani.
Evet, Murat demin onu diyordu. Tahtadan kılıçları artık kaldıralım orada. Burada öyle şeyleri göremiyoruz. Yani biraz daha mı elit buluyorum burayı?
Şöyle buranın elit, yani aslında elit denen şey insanların markalaştırdığı bir şey. Burası da kendini biraz markalaştırmış, kendi kalıbını oluşturmuş, bir orijinalliğini korumuş yani.
Evet. Değil mi?
Başka yerlere benzemeye çalışmamış. Tahtadan Kılıcı Denizli'de bir köye gitsen de bulursun. Muğla'da herhangi bir köye gitsen de aynı şekilde aynı şeyleri bulabilirsin. Buranın özel yanı, burada mesela fark ettiğimiz şeyler bazı butiklerde ev yapımı, işte el yapımı bez kıyafetler olsun, Fransız kültürüne uymuş. Bunlar vardı. Birçok ev taştan. Asla hiçbir yapı bozulmamış. Her şeyi korumaya çalışmışlar. Bunun için ellerinden geleni de yapmışlar. Yani bence gayet güzel ve kültürünü korumaya çalıştıklarını görebiliyoruz yani.
Evet, bence de yani burada kendilerine bir marka oluşturmuşlar. Demin dediğim gibi bir köy olmasına rağmen yani burada 5 yıldızlı otel de bulabiliyoruz.
Evet.
Çok lüks kafeleri, markaları da burada bulabiliyoruz. Neden? Çünkü kendilerine bir marka oluşturmuşlar. Çok teşekkür ederim canım kızım.
Ben teşekkür ederim babacığım.
Bu arada burada videomu bitiriyorum.
Buradan artık eve dönüyoruz. Bizim yakın, dediğim gibi hani La Provence bölgesi benim memleketim diyebilirim. Ben aslen Erzurumlu olmama rağmen Bursa'da büyüdüm. Marsilya'da da büyüdüm <laughs> diyebiliriz. Marsilya'da yaşıyorum 35 senedir. Buraları yani adım adım biliyorum. Daha önce birçok kez geldim. Ve sizlere burayı yavaş yavaş adım adım çekmeye çalışacağım La Provence bölgesini. Hem ben kendim geziyorum hem sizlere de göstermeye çalışıyorum. Burada videomun sonuna geldik. Bundan sonra daha La Provence'ın başka şehirlerinde, Aix-en-Provence var mesela, oraları, Marsilya'yı ve civarını göstermeye devam edeceğim. Burada videomun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Fransa'yı benden daha iyi gezen kimse yok. Daha iyi bilen kimse yok. O yüzden kanalımı takip etmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.